Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte annemin aldığı şu Kinder yumurtasını deniyoruz. Şimdi bakalım nereden açılıyor. Açılması biraz zor olacak galiba. Dur. Şurası çok ince yapmışlar şurayı. Heh, açtım. Evet, açılıyor. Helikopter. Oo, bakın bu kadar bir büyüklükte bir yumurta. Oy, çok güzel duruyor. Böyle bir kutusu var. Çikolatayı boş verin. Önemli olan şu anda içinden ne çıkacağı. Bu ne? Bu ne oğlum? Böyle goril çıktı net. Rengini anladım. Evet, goril. Böyle bir goril çıktı. Hemen takıyorum. Tabii takabilirsem. Şöyle takılıyor. Dur. Ha dur, yanlış yanlış yanlış. Aç. Açamıyorum. E. Aha, açtım geri. Dur bakayım bunun yüzü nerede? Tamam. Hemen takıyorum. Size göstereceğim. Maymunun kafası şaka mı peki? Bravo. Bilmiyorum. Çok sinirlendim olmuyor diye. Neyse, e, siz şimdi boş verin. Bir çikolatadan bir minik alalım, bir tadına bakalım. Çikolata güzel. Birazdan e, size bu videoyu kapatacağım ve bunun yapım videosunu atacağım. Bay bay.